Edirne'ye mi gitsek? Birkaç ay orada kalırız. Payitahtın hengamesinden azade, huzurlu, sessiz bahçelerde tekrar birbirimizi buluruz. Eski günlerdeki gibi. Şiirlerle, kitaplarla avunuruz. Ne dersin, gidelim mi?
Seni neden çağırttığımı hiç merak etmiyor musun Hürrem?
Ben özlediğini düşünmüştüm.
Senelerdir içimi kemiren bir sual var. Lakin hep kaçıyordum. Mustafa'mın ölümünde senin parmağın var mı? Onun ölümüne giden yolu sen mi açtın? İftira attın mı benim oğluma? Kanına girdin mi? Mustafa'mın ölümünde senin parmağın var mı? Onun ölümüne giden yolu sen mi açtın? İftira attın mı oğluma? Kanına girdin mi?
Bu mülk, bu cihan senin Süleyman. Yediğimiz lokma, içtiğimiz su, bastığımız toprak, soluduğumuz hava. Hepsi senin. Ağaçlar, kuşlar bile sana ait. Sen istemezsen yaprak dahi düşmez. Yağmur yağmaz. Rüzgar esmez. Kalp atmaz. Durur. Ya ben? Ben kimim Süleyman? Ben senin gölgenim. Yeryüzündeki gölgen benim. Sen neylersen ben ona eylerim.
Ben bir günah değilim. Kimse değil. Lakin ne icap ediyorsa onu yaptım. Sen de öyle. Masumiyeti bu kubbenin altında arama Süleyman. Zira iktidarda ona göz koyanlar da zinhar masum değildir.